Herkese selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün yaylada değilim. Yukarıda. Evimdeyim. Çıkamadım bugün evden. Haliyle koşu bandını tamamladım. Toplamda bugün 20 kilometre koştum. %3 eğimde. Ve bunun 6 kilometresi düz koşu. Kalan 14 kilometresini interval şeklinde yaptım. Ve bugün size şunu mutlulukla söyleyebilirim ki cumartesi günü olmasına ve ben bir günde bu hafta içinde cuma günü sanırım, evet cuma günü nabzım biraz yükseldiği için çok şey yapmak istememiştim. Dün yormak istememiştim. <coughs> 10 kilometre koşmuş olmama rağmen cuma günü itibariyle bugün koştum 20 ile sanırım yaklaşık olarak 105 kilometre falan koştum. Bugün cuma günü olmasına rağmen bu hayatımın en uzun koşusu oldu. Yani bir haftada. Şimdi yarın biraz daha koşacağız. Bu yeni rekoru geliştireceğim. İnşallah yani işte yarın kaç çıkarsa, atıyorum 120 çıkarsa bir dahaki sefere hedefim 130, 140, 150 böyle böyle. Bir haftadaki koşu miktarımı 200 kilometreye kadar çıkarmak istiyorum. Yani sürekli değil. Bir hafta ona yoğunlaşacağım. Bu hafta koşunun boyunu uzatacağım diyeceğim. Ve öyle o şekilde yani sürekli haftalık işte efendim 120, 130, 140 kilometre değil. Zaten belli şeyler oturunca bunlar kendiliğinden gelecek. Şimdi ben İstanbul Maratonu'na biliyorsunuz hastalıktan kaynaklı 1,5 aylık bir idman eksiğiyle devam ediyorum. Ama bu bir bahane değil. Yani belli şeylere biraz hızlı ulaşacağız. Ben iyi olacağını da düşünüyorum. Biz elimizden geleni yapalım. Çalışmamızı tam yapalım. İnşallah orada ne olursa artık elimizden geleni yapmış olacağız. Şimdi ben size bugün bir şey daha göstereceğim. Artık koşumu yaparken sadece bacaklara yüklenmem gerektiğini düşünüyorum. Bacaklarımı ayrıyeten ekstra özel, yani üstün vücudumla koşarken tüm vücudumu yoruyorum. Bacaklar tabii ki yoruluyor ama bacağı özel çalıştıracak bir idman şekli daha öğrendim diyeyim ya da fark ettim. Triatlet takip ettiğim triatlet arkadaşlar, onlardan anladığım kadarıyla. Arkadaşlar şöyle bir kendime spin bike aldım. Şu topu atıyoruz tabii. Bakın böyle bir şey. Normal bisiklet gibi. Ondan sonra Yisol marka. Bluetooth'lu falan. Güzel bir şey. Bunun tanıtımını daha sonra size yaparım. 2 defa daha binebildim buna. Hafta içi bir koşu bir bisiklet yapmayı düşünüyorum. Bununla beraber hem kardiyo kuvvetim artacak, kardiyak kuvvetim artacak hem de bacak kuvvetim artacak. Bacak kuvvetimi özel olarak arttıracak bu yani ekstra.
Diğer vücudum durgun haldeyken bacaklarım bununla kendini kastırarak özel yorulacak. Bunun da bana koşuda ekstra bir faydası olacağını düşünüyorum. İnşallah ben bir deneyeyim. Size bunun detaylarını anlatırım. Çünkü bisikletçilerden iyi koşucular çıkıyor. Yani onlar maratonu daha kolay tamamlayabiliyorlar. Yani uzun süre bisiklet yapmış insanlardan bahsediyorum. Hiç koşmamış olsa bile. Bir de şöyle bir aletim var. Bunu size daha önce göstermiştim. Bu da sırt kaslarını kuvvetlendirmek için aldığım bir şey. Çok güzel, çok memnunum. Tuntiri'nin yeterli. Ya ben bunu 3,5'a falan almıştım. Şimdi herhalde 5 olmuştur, tam bilmiyorum. Ama çok ev için birebir. Yani büyük değil. O su tipi olanlardan almadım o su. Çok gürültü çıkarıyor. Faş fuş faş fuş. Ben öyle ses yani evin içinde pek hoş olmaz yani. Altta üstte oturan insanlar var. Çok sessiz. Yani ben bile duymuyorum sesini, o kadar söyleyeyim. Şimdi idmanlarıma devam ediyorum. Bu hafta gerçekten verimli bir idman haftası geçiriyorum. Memnunum. İnşallah haftaya uzunumuzu Uludağ'da maraton mesafesi koşarak yapacağız. Tabii bu maraton mesafesi bizim hedef yarışımız değil. Biz sadece oraya uzun koşuyu tamamlayacağız. Bir turistik gezi gibi düşünün. Yani Frig Vadisi koşusundan çok farklı olmayacak diye söyleyeyim size. Bizim asıl hedefimiz İstanbul Maratonu'nda elimizden gelenin en iyisini yapıp orada sonucumuza bakmak. Oradaki sonucumuza göre de bir sonraki hedef yarışımıza kendimize bir hedef koymak. Hep kendimizi geçmenin derdindeyiz. Bugün yaptığım intervalle ilgili size şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi ben 100 metre yürüdüm. 400 metre koştum. Bunları nasıl yaptım? Hep 14'te yaptım, 15'te yaptım. Sonlara gelirken 17, 18, 20'lere kadar çıkarttım. %3 eğimde ve hiç zorlanmadım. Yani aslında biraz daha yüklenebilirmişim. Sadece interval yapsaydım ama bu hafta dediğim gibi koşu boyunu uzatmak istediğim için, hatta ben şu an istersem akşam biraz dinlendikten sonra bir 5-10 kilometre daha çıkartabilirim. Bilmiyorum, bakarsın çıkartırım yani, sürpriz olsun. Eğer olursa ne ala da uğraşmayabilirim. Yıkandıktan sonra insanın canı istemiyor. Biraz yemek yiyeceğim. Ama yarın erken başlarsam koşuya, bugün biraz da geç başladım işlerimden kaynaklı. Bu saate kalmasaydı emin olun en az 5 kilometre daha atardım bugün. Çünkü bacaklarım çok şu an gerçekten fresh. Çok taze. İyiyim yani, iyi hissediyorum. Şimdilik bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Spor ve sağlıkla kalın. İstanbul Maratonu'na çok az kaldı. İyi çalışmamız lazım. Gelecekseniz, hele maraton mesafesini seçtiyseniz bu iş mental olur. Ben işte biraz koştum. Önceden 20 koşmuştum, 30 koşmuştum, bunu hallederim falan diye gelmeyin. Öyle olmuyor arkadaşlar. Gerçekten çok üzülür, çok acı çekersiniz. Yarı yolda kalmak hiç hoş bir şey değil. Ben bunu tattım. Hoşuma gitmedi yani. O yüzden idmanı gelin. Bitirin. Finish'te istediğiniz gibi ağlayın, zırlayın. Yani yorgunluktan kaynaklı, idmansızın verdiği acıktan. Ama oraya kendiniz ulaşabilin yani. Onu istiyorum. Her neyse. Benim bugünkü idmanım tamam. Kendinize dikkat edin. Spor ve sağlık dileklerimle. Şimdilik veda ediyorum. Biraz yoruldum artık. Beynimde oksijen gitmiyor. Kusura bakmayın. Hadi bay bay.